Merhaba arkadaşlar.
Hepinize arkadaşlar.
Bugün Eymen'in evinde öyle bir korku şeyler oldu ki size şimdi anlatacağız.
Peki.
Hadi iki dakika videoyu kesiyoruz.
Evet, şu anda çok korkunç.
Evet. Son çok korkuyoruz biz. Eymen tuvalete gitti.
Ne oluyor amına koyayım?
Arkadaşlar ne oluyor?
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Ne oluyor birader? Onu satayım. Arkadaşlar çok şey. Başla.
Evet.
Evet. Oğlum bir şeyler oluyor. Aynen aman gözüm.
Evet.
Arkadaşlar hemen geldi.
Arkadaş Evet, arkadaşlar sizler devam ediyor.
Sesi duydun mu? Bir şeyler oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Üç harfli mi geldi?
Bakayım bir saniye.
Bir dakika bakalım.
Evet, şu anda hala korkunç sesler devam ediyor.
Evet. Biz de iki dakika bir yere gireceğiz.
Şu çocuk odasından ses geldi.
Bir bakacağız.
Evet, gidiyoruz. Ne? Yemin et.
Oldu. Ha.
Baş.
Açıyorum. Burada bir şey var ama. Evet arkadaşlar açacağız şimdi.
Onu ne? Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Ama şimdi burayı açacağız.
Evet, buradan bir ses geldi.
Oha!
Lan! Oğlum burada az önce biri vardı.
Oha! Burada gerçekten birisi vardı.
Evet, ses geliyordu.
Var mıydı yok muydu oğlum? Oğlum bismillah.
Ne oluyor lan bu evde?
Oğlum bu evde ne oluyor amına koyayım?